Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Açık Sınıf Yaşam Boyu Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Bugün değerli konuğumuzla birlikte depremi konuşacağız. Ülkemiz depremi çok defa yaşamış bir ülke ama hala bu konuda bilmediğimiz pek çok nokta var. Bugün hocamızla depremle ilgili bilmediğimiz konuları konuşacağız. Zaman zaman siz de sorularınızla bize katılırsınız ve sohbeti böylece sürdürürüz. Konuğumuz Anadolu Üniversitesi Yer ve Uzay Bilimleri Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Berkan Ecevitoğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle değerli vaktinizi ayırıp buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve e, en genel anlamıyla depremden biraz bahsedelim istiyorum. Yani deprem neden oluşur, yer altında nasıl bir hareketlenme olur da biz depremi hissederiz? Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Tamam. Şimdi ülkemizi etkileyen deprem, levha hareketleriyle olan depremdir. Bunu da nasıl düşüneceksiniz? Böyle bal üzerine konmuş kızarmış ekmekler gibi düşünün. Bal böyle mama olsun, kızarmış ekmeklerde ne olsun? Onun üzerinde hareket eden levhalar olsun. Biliyorsunuz önce levhalar bir aradaydı. Daha sonra ayrıldılar. Tekrar şimdi bir araya girdiler. Bu arada levhalar birbirlerine toz atmaya başlıyorlar. Bunun sonunda da bazı levhalar birbirlerinin üstüne çıkmaya başlıyor. İşte ülkemizdeki depremlerin en büyük nedeni bu tektonik dediğimiz bu levhaların hareket etmesiyle oluşan depremlerdir. Bir kere bunu söyleyeyim.
E, tabii Türkiye'nin e, depremle olan ilişkisiyle ilgili de biraz konuyu açalım istiyorum. Yani biz deprem kuşağında olan bir ülke olduğumuzu biliyoruz. E, bu yerin hareketleriyle ilgili yakın zamanda Türkiye'de öngördüğünüz bir durum var mı?
Şimdi ülkemiz biliyorsunuz üç çeşit depremden etkileniyor. Üç çeşit faydan etkileniyor. Bunlardan birisi biliyorsunuz hepimizin bildiği Kuzey Anadolu fayıdır. Böyle sağ yönlü doğrultu atımlı bir faydır. Kuzey Anadolu fayı. Bu şekilde hareket eder. Bu güçlü depremler üretiyor. Yani yedi ve yedinin üzerine depremler üretebiliyor. Bu doğuda Karlıova'dan başlar ta Saros Körfezi'ne kadar ilerler. Bir de biliyorsunuz Doğu Anadolu fayımız var. O da deprem üretiyor. O da Karlıova'dan nereye uzanıyor? İskenderun Körfezi'ne doğru uzanıyor. Bakın bunların ikisi de doğrultu atımlı. Biri sağ yönlü doğrultu atımlı böyle. O Doğu Anadolu'da sol yönlü doğrultu atımlı. Elinizi böyle benim gibi yaparsanız Anadolu'nun tıpkı böyle sıktığınız zaman bir zeytinin çekirdeği çıkar ya böyle dışarıya doğru. Aynı o şekilde sıktığınız zaman bu iki fayla Anadolu'da batıya doğru kaçıyor.
Batıya doğru kaçınca da giderek böyle genişliyor. İşte orada da Ege bölgesinde de normal fay dediğimiz hareketlerin yanal değil de böyle düşey olduğu fay sistemleri oluşuyor. Düşey fay sistemleri daha az riskli faylardır. Bunlar genellikle altı, beş, altı, altı buçuk civarında deprem yaratırlar.
Sizin de Türkiye'de çeşitli noktalarda yerin hareketleri ve faylarla ilgili özel çalışmalarınızın olduğunu biliyorum. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz? Bizimle paylaşmak istediğiniz gelişmeler var mı?
E tabii benim şimdi mesleğimin bir kısmı da sismoloji. Yani deprem bilim. Böyle olunca da depremleri izlemek zorundayım tabii. Çünkü soruyorlar. Siz de soracaksınız birazdan. Şu anda Türkiye'de yirmi tane böyle aktif nokta var. Mesela bunlardan son günlerde en çok gündeme geleni bu Bozburun civarındaki depremlerdir. Hatırlarsanız yirmi dört Kasım iki bin on ikiden beri Bozburun'da, Bozburun nerede? Datça Körfezi'nin güneyinde. O Bozburun orada ciddi bir deprem aktivitesi başladı. Yani şu anda orada olan depremler sekiz yüzün üzerinde, sekiz yüzü aştı. Ne kadar günde? Son birkaç günde. Bu bizim ilgimizi çekiyor. Zaten yarın kısmetse oraya yola çıkacağız.
Öyle mi?
Beraber ekip halde ve oradaki durumu incelemeye çalışacağız. Şimdi normalde bu bindirmeler nasıl oluyor? Afrika mesela. Afrika levhası ne yapmaya çalışıyor? Akdeniz'in tabanını itekliyor. Bizim altımıza, kuzeye doğru bizim altımıza itekliyor. Ve levha bizim altımıza dalıyor. Mesela diyelim ki on beş derece bir açıyla böyle dalıyor. Dalınca o soğuk Akdeniz tabanı derine doğru ince ne oluyor? Isınıyor. Isındığı zaman yaklaşık doksan yüz kilometre derinlikte tekrar eriyor. Tekrar magma haline geliyor. Ve eriyen bu malzeme ne yapıyor? Yukarıya doğru tekrar yükseliyor. Yükselince ne oluşturacak? Volkanları oluşturacak. Şimdi volkanlar var mı diyeceksiniz bizim memlekette. Hakikaten İtalya gibi falan değil mesela bizim biliyoruz. Volkanlarımız yok sanıyoruz ama bizim volkanlarımız var. Şu anda ne yapıyorlar? Uyuyorlar. Mesela Yunanistan'da on bir tane böyle volkan kuşağı var. Adalarda böyle tek tek geliyor. Bunlardan birisi Santorini adasıdır. Gayet turistik bir adadır. Tam bizim ucumuza kadar geliyor. Gökova Körfezi'nin ağzına kadar. Orada üç tane volkan adası var Yunanların. Bir tane de nerede biliyor musunuz? Isparta'nın yedi kilometre güneybatısında Gölcük volkanı var. Bu yaz başında Mayıs ayında mesela orada bir hareketlenme oldu Gölcük. Orada gaz çıkışı oldu. O zaman fark ettik ki bu Afrika'nın sıkışması sonunda pekala bizde de volkanik faaliyetler başlayabilir. Bunun üzerine işte bu Bozburun'daki bu depremsellikle ilgilenmeye başladık. Gerçekten on on iki kilometre çapında bir daire düşünün. Onun içinde sekiz yüzün üzerinde deprem oldu iki günde.
Şimdi gideceğiz, bakacağız. Gerçekten buradan bir volkan çıkışı, yeni bir volkan oluşumu olabilir mi? Peki dünyada oluyor mu böyle şeyler? Oluyor. Geçen yıl, bakın şeyden NASA'nın sitesinden bakın. Kızıldeniz'in ortasında böyle bir olay oldu. on yedi Aralık'ta püskürmeye başladı. yirmi üç Aralık'ta geçen yıl ortaya yeni bir ada çıktı. Bir tarafta Yemen, Afrika tarafında Cibuti var. Ve böyle o ada kimin olacak diye böyle tabii merak ediyorlar şimdi. Şimdi bizde de aynı benzer olay ne yazık ki olabilir. Bunu tabii anlamak için oraya gideceğiz. Gerçekten böyle bir risk var mı? Hı hı. Ve o riski anlayıp önceden uyarabilmeniz lazım. Yani bilim adamlarına düşen işte o. Depremleri önceden bilmek zor da yanardağ hareketlerini daha da böyle kolay bilebiliyorsunuz. Yani orada bir ön kesim yapmak biraz daha kolay oluyor. Yalnız gidip bakacağız. Tabii birçok teknikle ölçüm alacağız hı hı. ve böyle bir hareket olacak mı olacak bakacağız. iki bin dokuzda olmuş mesela orada aynı şey. Hem Yunanlar Simi Adası'nda hem de bizden tarafta Bozburun'da suyun ortasında fışkırmaları ve dalgalanmaları görmüşler. Şimdi bu sefer de olabilir ve bu sefer hareket daha büyük olup bir volkan oluşumu da olabilir. Tabii volkan olunca da riskli biliyorsunuz. Yani sadece deprem yaratmıyor, bir de zehirli gazlar çıkarıyor. Ve o gazlar atmosferik şartlara göre bir tarafa doğru göç edip insanları zehirleyebiliyor.
Yani evet, böyle volkanların e, tekrar harekete geçip yerleşim yerlerini yok etme gibi riskleri var mıdır Türkiye'de? Böyle volkanlar var mı ya da?
Var tabii. Mesela demin Isparta'daki bu Gölcük volkanından bahsettim.
Hı hı.
Orayı incelerseniz vakti zamanında Gölcük volkanı patladığı zaman, ki bundan en son yirmi dört bin yıl önce patlamış. Unutmayın, bu Ege'deki volkanlar çok yeni.
Çok uzun bir süre.
Mesela Santorini en son bin dokuz yüz elli yılında patlıyor. Çok zarar vermiyor ama yani hareketli bir volkan. Şimdi burası da gaz çıkışları başlıyor. Hatta insana piknik yaparken böyle oluşuyor ve korkuyorlar. Çünkü kıyıya dalga da vuruyor. Biz gittik baktık. Gerçekten volkanın çevresindeki bazı noktalarda bu sülfür, karbon ve sülfür dioksit gibi gaz çıkışları başlamış. Ve tabii sıkı da bir depremsellik var. Bakın bunların hepsinin nedeni ne? Bu kıta hareketlerinin hızlanması ve Afrika levhasının bizim altımıza girme hızının artması. Artınca depremler de artıyor. Ne yazık ki aşağı doğru inen o dilim yüz kilometre derinde eriyince yeni magma üretiyor. Oradan da yanardağların oluşma tabii riski var. Ve etrafımızda da daha önce oluşmuş yanardağlar var. Yenileri de çıkabilir veyahut da eski olanlar tekrar canlanıp hareket edebilirler.
E, depremle ilgili şöyle de ilginç bir konu var. Bazılarımız şahit oluyoruz, bazılarımız duyuyoruz böyle şeylerin olduğunu. Mesela deprem öncesinde doğada bazı hareketlenmeler oluyor. Gökyüzünde değişik ışımalar görebiliyoruz. Bunları genelde tabii doğaüstü <laughs> olaylar olarak niteliyoruz, inanıyoruz ya da inanmıyoruz. Ama bunların bilimsel bir açıklaması da var mıdır aynı zamanda? Yani bu depremden önce oluşan değişik ışıkların vesaire.
Evet, mesela bu deprem ışımalarını biz on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde gördük.
Evet.
Yani daha sonra ben görenlerle konuştum Begüm Hanım.
Hı hı.
Ee, burada yaptığımız çalışma sonunda bu tür depremler üç çeşit ışıma yapıyorlar. Ve bunların hepsinin fiziksel nedenleri var. Yani başka nedenlere bağlamamak lazım. Mesela bunlardan bir çeşidi ön kesirmede de kullanılabilir. Dikkat etmek lazım. Sıkışan kayalar kutuplaşıyorlar. Ne demek? Elektrik dağılımı eşitken bir tarafa kızlar, bir tarafa erkekler gidiyor. Böyle artı eksi bir elektrik alanı oluşuyor. Bu elektrik alan çok güçlü bir elektrik alan. İnsanları, çocukları, hayvanları, hatta kalp pillerini, televizyonları, cep telefonu falan etkiliyor. O kadar güçlü bir elektrik alan oluşuyor bu kutuplaşma. Neden? Sıkışan kayalardan dolayı. Şimdi bu sıkışma aynı zamanda atmosferi de plazma haline getiriyor. Yani atmosfer ne yapıyor? İyonlaşıyor. İyonlaşınca bu sefer o iyonlaşmış olan parçacıklar tıpkı kutuplardaki Van Allen kuşaklarında olduğu gibi bu elektrik alanı altında spin atmaya başlıyorlar. Ve bu spin atarken ışık, elektromanyetik dalga yayıyorlar. Ve bunların gözün gördüğü tayfa girdiği zaman üç yüz elli yedi yüz nanometredir. on üzeri on üç hertz. Girdiği zaman ne olmaya başlıyor? Bunu görmeye başlıyoruz. Gerçekten yarım saat önce on yedi Ağustos depreminde ben gören arkadaşla da konuştum. Havada bu türde böyle ışımaları görmeye başlamış. Hatta bazıları uçak falan düşüyor sanmışlar. Bakın bir bu tür ışımalar var. Bir başka ışıma da gene bu Prenses Adaları vardı ya. Dört ada vardı. Heybeliada, Büyükada. Ondan önünde bir baba oğul balıkçı. Onlarla konuştum. Kırılmayla birlikte kırılmanın üzerinden bir mavimtırak bir ışık hüzmesi böyle gidiyor. Ve bu e, sudan çıkmıyor. Suya böyle etekleri değecek gibi gidiyor. Mesela bu tür ışımada şundan oluşuyor. Kırılma sırasında o yüklü olan parçacıklar ne yapmaya başlıyorlar? Titreşim yapmaya başlıyorlar. Bu anten teoridir, teorisidir. Gerçekten şu televizyon veya radyo yayını yapacağınız zaman anten üzerinde yüklü parçacıkları titreşimi yaptırırsanız ivmeli harekettir. O zaman elektromanyetik dalga yayarsınız. Sabit hareket ederse elektrik alan yaratır ama titreşim elektromanyetik dalga. O zaman ne oluyor? Elektromanyetik dalga yaratıyor. O depremle birlikte titreyen parçacıklar.
Gene bu dalganın eğer dalga boyu bizim gözümüzün göreceği tayfa inerse biz bunu görmeye başlıyoruz. Ve o baba oğul böyle mavimtırak ışık görmüş. Bakın bir başka şekilde bu. Bu kırılma sırasında oluyor. Bir başka şekilde en çok görülen de bu. Bilhassa topçuları bilirsiniz. Topçulardan Eskihisar'a geçmişsinizdir araba vapuruyla. O topçuların orada kırılma sırasında geçirimsiz tabakaların altında gizlenmiş olan metan gazı, ki onun nedeni biyojeniktir, yani çürümeyle oluşan metan gazı. Üstündeki o kapak örtü kaya yırtılınca ne olacaktır? Metan gazını serbest bırakacaktır. O da havaya gelince, havaya değdiği zaman ne yapıyor? Parlıyor. Ve böyle lastik kırmızısı bir ışık çıkarıyor. Mesela bunu insanlar çok iyi görmüşler. Bir de bakın bu tür bir ışıma var. Tabii onunla birlikte parçalar da havaya fırlıyorlar tabii. Bakın üç tip ışıma var gerçekten. Bu her yerde görülüyor değil. Ama bu karada da görülüyor. Mesela daha sonra on iki Kasım doksan dokuz depreminde Düzce'de ben orada yaşlı iki köylüyle konuştum. Geceleyin inekleri hamileymiş. O doğuracak diye bekliyor ama saat e, gece sularında böyle. Arkanı dönüp bakamamışlardı korkudan. Tabii o durumda çıkan ışıklar çok garip renkli ışıklar oluyor.
Evet, ürkütecek derecede. <laughs> Çünkü doğada görmediğimiz renkler.
Evet, neden? Çünkü normalde beklentinin dışında. Mesela biz neye alışırız? Güneş batarken, doğarken o kızıllığa mesela alışırız.
Hı.
Ama bu tür ışımalar biraz daha yapay renklerde oluyor ve insanları korkutuyor tabii. Gördüğünüz gibi bunun nedeni hiçbir şekilde mucize değil. Hakikaten fiziksel olarak açıklanabilecek şeyler.
Evet, demek ki bilimsel açıklaması varmış. Biz de bunları hep mistik bir tarafa yoruyorduk.
Evet.
Ee, sizin aranızda var mı arkadaşlar böyle şeylere şahit olanlar ya da yakınlarından böyle şeyler duyanlar? Sonuçta hepimiz doksan dokuz depremini yaşadık. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
O yani çok küçükmüştüler o zaman. on iki yıl önceye gidince bunlar yirmi iki yaşında olsa bu çocuklar on yaşında filansınız.
Buyurun.
Hocam ben kendi anımı anlatayım. doksan dokuz depreminde İzmit'teydik, Derince ilçesinde. Tabii ben uyuyordum ama en azından anne ve babam benimle paylaştığı şeyleri paylaşacağım burada. Onlar balkona çıkmışlar. Bayağı kırk kırk beş saniye kadar sürdüğünü söylüyorlar. Tabii gece iki miydi üç müydü neydi, gece yarısıydı zaten deprem olduğunda.
Doğru. beş.
Ve havanın kıpkırmızı olduğunu söylediler yani. Hani hava kıpkırmızıymış. Sonrasında aradan bir ay falan geçti. Yine artı depremler falan oluyor. İşte okullar başladı. Ben Sakarya'ya gittim, Sakaryalıyım. Okulda yakalandık bir kere depreme. Hani çok kötü bir duyguydu. Bir ara dışarı bakma fırsatım oldu böyle. Hani sanki yer dalgalı gibi oluyordu böyle. Hani değişik bir duyguydu o. Tarif edemem. Şu an sesim de titriyor.
Peki Hamit, hareket yanal yönde mi yoksa düşey yönde miydi hissettiğin?
Hocam dalga hani gider ya şöyle. Aynı o şekilde.
İlginç bir duyguydu yani alemde hani hava kırmızı dedi falan böyle bayağı bir şeyler yaşamıştık.
Şimdi şu havanın o kızarık olması büyük ihtimalle o kapalı olan metan gazının havaya doğru fışkırıp alev almasıyla olandır. Kırmızılık öyle oluyor. Çünkü ötekiler daha farklı renk yaratıyorlar. Mesela mavimtrak bir renk yaratıyor. İlk söyleyeyim. Öteki de beyazımtırak renk yaratıyor. Öncesinde olan mesela. Hı hı. Ama kırmızı gibi olan genelde metan gazının parlamasıyla olan. Doğrultu atımlı fay olduğu zaman ki orada hakim olan fay şekli mekanizması doğrultu atımıdır. O zaman bu tipte bir hareket hissetmeniz lazım. Hatta şöyle elipsoidal bir hareket hissedersiniz. Çünkü o iki tip dalga çıkıyor yüzeyde. Bu Rayleigh dalgası dediğimiz dalga yukarı aşağı hareket ettirirken Low dalgası da böyle sağlı sollu hareket ettiriyor. Dolayısıyla Rayleigh dalgasının bu hareketiyle Low'un bu hareketi size böyle twist hareketi yaptırıyor. Mesela hakikaten bunu hissedersiniz mesela.
Başka bir şeyler söylemek isteyen var mı? Ya da hocamıza deprem hakkında merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Buyurun.
Ben özellikle şey konusunda konuşmak istiyorum hocam. Ee, özellikle Van depreminden sonra e, devlet bir kentsel dönüşüm projesi başlattı. Ee, özellikle biz de hani e, ben hani İzmirliyim. İzmir'de de ufak depremler yaşamıştım. Ee, burada okurken de mesela şimdi ev kiralamak istediğimizde zorunlu deprem sigortasının olup olmadığını soruyorlar. Ee, ben bu kentsel dönüşüm projeleriyle depremin ne, ne kadar hani önüne geçebiliriz ya da e, bu konuda ne düşünüyorsunuz kentsel dönüşüm projeleri hakkında? Bunu sormak istedim.
Tamam. Şimdi Sinan, İzmir hakikaten deprem olarak riskli yerlerden birisi. Biliyorsun deprem hareketinin düşey olarak olduğu yerler. Ve bilhassa Foça açıkları biliyorsun. Foça, Karaburun, Midilli arası en çok aktif olan yerdir. Ve hemen her gün bir iki tane olur. Küçük oluyor tamam, ikilik, üçlük falan ama rahatlıkla İzmir bir altı altı buçuk deprem de yaşamış eski zamanlarda. Yani hakikaten öyle gönül rahatlığı oturup da yerleşip oh diyebileceğim bir yerde değil. Şimdi Van'da bu TOKİ'nin yaptığı bu olay önemli hakikaten. Çünkü e, inceliyoruz, gidip bakıyoruz. Bizde inşaat mühendisi hocalarımız da var. İyi yapıldığı zaman binalar depreme dayanıklı oluyor. Ve özellikle de bu yan kesme kuvveti dediğimiz bu yan hareketlere dayanıklı olması çok önemli bizim ülkemizde. Genellikle binayı düşey kuvvetlere dayanıklı yaparlar ama yanal kuvvetlere dayanıklı yapmazlar. Fakat artık yeni kodlarımıza göre, yapı kodlarımıza göre yanal hareketi de dayanıklı yapıyorlar. Dolayısıyla TOKİ'de buna gerçekten dikkat ediyorlar. Bir de zeminin etüdünü de yapılması lazım. Bina ne kadar sağlam olursa olsun, üzerine oturduğu zemin iyi değilse binada gene hasara neden oluyor. Dolayısıyla binanın o zemine uygun bir şekilde temelini seçip yapılması gerekiyor. Mesela en riskli şeylerden birisi bizim mesela Eskişehir'de oluyor. Mesela sen dedin ya ev seçerken ne yapayım diye.
Eski insanlar, yani Frigyalılar, Hititler hep böyle yamaçlara, dağ yamaçlarına, taşlık olan yerlere yapmışlar. Tarım ve hayvancılığı orada yapmışlar. Ama biz artık tarım ve hayvancılıktan endüstriyel toplum haline geçtiğimiz zaman yavaş yavaş evlerimizi ovaya yapmaya başladık. Hatta en çok rant getiren yerler Eskişehir'de en güzel evlerin olduğu şöyle pahalı veya kiranın yüksek olduğu yerler. Hep böyle ne yazık ki alüvyon üstünde ki biz de alüvyon üstünde oturuyoruz ne yazık ki. Oralardaki en büyük sıkıntı yeraltı seviyesi yüksek. üç, üç buçuk, dört metrelerde yeraltı suyuna giriyorsun. Yani bir sondaj yapın, üç buçuk metre giriyorsunuz su. Hem de gayet güzel yeraltı suyu çıkıyor. Şimdi yeraltı suyu olduğu zaman bu sıvılaşma dediğimiz etki yüksek oluyor. Yani onu da şöyle düşünün. Yani basit bir anlatımla. Bir deprem dalgası geçerken yer altını bir sünger gibi düşünün. İçinde de su emdirilmiş gibi düşünün. Şimdi dalga geçerken süngeri ne yapıyor? Sıkıştırıyor. Sıkışınca içindeki su, su ne oluyor? Dışarıya çıkıyor. Değil mi? Süngeri gevşettiğiniz zaman o bıraktığı suyu bir daha içine alamıyor hepsini birden. Masanın üstünde süngeri koyun. Şöyle üstüne basın, masaya su yayılır. Süngeri bırakınca bir daha geri alır mı suyu? İşte bakın yerde de böyle oluyor. Sıkışınca, su çıkınca ne yazık ki tekrar gevşeyince bu sefer gözenek ve yarıklar oluşuyor yerde. O zaman bina ne yapıyor? Bu yarıkların içine doğru göçüyor. O zaman sapasağlam gayet iyi bir bina rahatlıkla böyle bir tarafa yatmış, devrilmiş halde buluyorsunuz binayı. Yani o yüzden mümkün olduğunca ovalara değil de yani yamaçlara doğru, eski atalarımızın yaptığı gibi yamaçlara doğru yapmakta fayda var. Ama bunu böyle yapmıyoruz. Adapazarı, İzmit, gidin oralara bakın. Bütün endüstrileşme tamamıyla ovada. Mesela Dilovası falan gidin oralara evet. Bakın. Hep ovadadır. Ve o yüzden de depremden son derece etkileniyor. Sadece can kaybı değil, ekonomik kayıplar da çok büyük oluyor. Mesela bundan sonra Marmara'da olacak büyük bir deprem, e, müthiş Türkiye'de de bir ekonomik kayba ve belki yirmi otuz yılımızın kaybolmasına neden olacak.
Marmara depremi demişken hocam, yani İstanbul'da, İstanbul